Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videomuza. Bugün kafa topu 2 çekeceğiz hep birlikte. Bugün kendi gol rekorum vardı 18. Bugün onu 20 yapmaya, daha fazlasını çıkarmaya çalışacağız. Hep birlikte. Ligde şu an ikinci sıradayım. Bir önceki videoda izlediyseniz orada 25. sıradaydım. Bir güzel bir maç olacağını düşünüyorum. İnşallah rekorumuzu hep birlikte geçeriz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk eşleşmemizi seçtik.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Bence bu bizi biraz zorlayacak.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Ama ya başarmaya çalışacağız.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Bence 20 zor gibi aslında ama hani 18'i geçebiliriz yani.
Kafasıyla vurdu. Golü üstten arıyor. O nasıl bir şut? Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. İnanılmaz bir gol.
İkinci golümüzü de attık.
Nefis. Havadan vurdu.
Bu arada bunun bir hilesi var, bug'ı var.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Onu yapmayacağım bu videoda.
Üstten gol peşinde.
İlerleyen videolarda bug'ı da göstereceğim.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Abi neden kaçtın? Arkadaşlar rakibimiz kaçtı. Gördüğünüz gibi. Pes etmek yok. Enerji kullan ve devam. Dediğim gibi bu bug'ı size söylemeyeceğim ilerleyen videolarda. Sadece bana destek olmak amacı videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve ileride bunun gibi bir sürü bug sizinle paylaşacağım.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Hepimiz oyunlarda en iyileri olmak için çabalayacağız.
Bakalım kim önce davranacak? Alttan ilk gol çok hızlı geldi.
İlk golümüzü attık arkadaşlar.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top geçirmiyor. Harika savunma. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Ayağının içiyle vurdu. Müthiş karşıladı.
Evet, bu da bizi biraz zorlayacak gibime geliyor. Bir öncekinde de öyle dedim. Adam oyunu bırakıp kaçtı gitti.
Allah'ım bu nasıl savunma? Bu gole şapka çıkar.
Sen kaçma.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Maç şimdi 2-1.
Kötü bir gol.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Kafa vuruşu geldi.
Arkadaşlar bu arada video çektiğim için biraz kasıyor.
Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Gol.
O yüzden de çok fazla şey yapamıyorum.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Mesela az önceki gibi.
Maç 3-2. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Allah ne verdiyse savunuyor. Top ağlarda ve gol.
Dördüncü golümüzü de attık arkadaşlar. Daha 53 saniye var.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Güzel bir kafa vuruşu.
Özel güç kullanmıyorum bu arada rekor kırarken.
Yerden bir şut.
Çünkü bir önceki 18 rekorum da özel güç kullanmamaktı.
45 saniyeyi geride bıraktık. Bu fark kapanabilir. Direğe çarptı.
Kullanırsam haksızlık, hile olur. Zaten kullanabileceğim iki özel güç, süper gücüm var.
Alta doğru vurdu.
Onu da iki tane gol atmak için kullanmam gerekiyorsa
Kafasıyla vurdu. Maçta yavaş yavaş bu gole şapka çıkar.
kullanmamam daha iyi. 5. golümüzü attık. 27 saniye var.
Güzel şut.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Zorlayacak bizi.
Havadan vurdu.
Zannetmiyorum bunda hala ki rekor geldi ama oynuyoruz işte arkadaşlar.
Allah ne verdiyse savunuyor. Mükemmel bir gol. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu
Bir sonraki maça bu da bırakıp kaçtı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ligde birinci sıraya yükseldim bu arada. Evet arkadaşlar, yeni bir maça başladık. Bir önceki rakibimiz de bırakıp kaçtı gitti. Ama bu <laughs> bayağı güçlü.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Bu rakiplerim de kaçarsa video başlığım rakiplerim kaçtı.
Ve karşılaşma başladı. Topu havada tuttu. Kalesinde devleşti. Rakibi sahasına bekliyor.
Evet arkadaşlar, bu da zorlu bir arkadaşımız.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Bayağı iyi oynuyor.
Havadan vuruş.
Zaten karakterinden de belli.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu.
İlk golümüzü şaşırtarak atabiliriz bence de.
Adeta gole kalesini kapattı.
Bu arkadaşlar, bu da 20 rekora gidemeyeceğim.
Mükemmel savunma. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde.
Bence bu sezonki rekorum 18 olarak kalsın.
Skor 2-0. Oradan golü var. Bir kafa ve gol.
Varsa 18 üstü rekoru olan video yorum kısmına çektiği video ya da varsa videosu linkini bıraksın, izleyeyim.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kafa vuruşu geldi. İyi bir vuruş gelmedi. Sürekli 90'ı görüyor.
Eğer birlikte de ya da benim takımıma da katılmak istiyorsanız ismim Ali 100219, klanım da İzmirli 3 ile gelebilirsiniz takımıma.
Sahaya sadece olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. 45 saniyeyi doldurdu. Fark çok değil. Rakip harbi inanılmaz bir gol. Nefis.
Birlikte maçlar, birlikte bir şeyleri başarabiliriz burada.
Ayağının içiyle vurdu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Kontrollü oynuyor. Süper bir gol.
Bu arada karakter vereceğim takımdakileri.
Maçın son 30 saniyesi.
Yani takımıma katılırsanız sevinirim.
Rakibini şaşırtmak için kafasıyla topu sektiriyor.
Daha güçlü olabiliriz bu oyun için.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Ceza sahasına doğru. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Arkadaşlar çok zorluyor beni ve 4-2.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top direğe çarptı. Üstten gol peşinde.
4-2 ve hala
Çok kritik saniyeler başladı. Gol, gol, gol.
kazanmış ya da kaybetmiş sayılmam aslında. 7 saniye kaldı. Şu an beni uğraştırmaya çalışıyor ve gol 4-4.
Topu kendi direğine çarptırıyor. Gol! Top yanıyor.
Çok iyi gidiyoruz ama
İşte bu kadar.
şu
Gözler artık hakemde. Hakem maçı bitirdi.
an beni bitirdi.
Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Arkadaşlar araya reklam girdiği için özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Yapamadık. Bölüm 3'te bunu çalışıp çabalayıp yapabileceğime inanıyorum. 3. bölümde görüşmek üzere. Ama yapacağım. Şu an karakterim yorgun. Bu arada bir önceki videoda karakterimi göstermiştim size.
Bu videoda da karakterlerimi göstereyim size. Ajan 7 var. Boğa var. Bu zaten elmas sakalı biliyorsunuz, benim en sevdiğim karakter. Ruhani avcı var. Siber hırsız var. Robotik canavar var. Ve Vampir Lord Kızıl Duman. Ben bunları kullanıyorum arkadaşlar. Yani kullandığım zaman genellikle elmas kafayı kullanıyorum da, elmas sakalı pardon. Bunları pek fazla kullanmıyorum. Hatta gördüğünüz gibi mesela 6 kere yükseltme şansı var ve bu 12'de. Yani ilk başta başladığım karakter zaten bütün oyuncuların bence başladığı bütün karakterler. Bu karakterle başladım arkadaşlar. Bu karaktere geldim. Yani benim aslında bir hesabım daha vardı onda. Onda daha yüksek karakterler falan vardı. Hani ben kendim de satın almıştım. Bunları pek fazla tercih etmiyorum ama alırsam da size göstereceğim karakteri bunu alabilirim. Hani hem güç açısından hızı 80, zıplaması 80, şut 82, boyut 78. Yani bununla Joker'i yenebilirim diyebilirim. Bu o kadar iyi değil ama bu iyi, alırsam da bunu alırım. Yani ücretiyle tabii. Bunlar benim yükseltmelerim. Hızı işi falan filan. Neyse arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim videomuzu izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hemen çıkışı yapıyorum buradan. Burada hediye gelmiş. Almayayım bunu. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı sakın unutmayın. Videolarınıza beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.